Herkese selamlar arkadaşlar. İlk olarak giriş için kullanıcı adınızı ve şifremizi yazıyoruz. Şifremizi girdikten sonra I'm Human bölümüne tıklayarak burada bizden istenilen görselleri tıklıyoruz. Daha sonrasında Verify bölümüne tıklıyoruz. Ve ardından Sign In butonuna basıyoruz. Güvenliğimiz için ikinci aşamada bulunan Auto Authenticator şifremizi giriyoruz. Bunun için uygulamamızı açacağız ve oradan belirtilen numaraları alıp kopyalayıp buraya yapıştıracağız. Şu an back office'imize girişimizi gerçekleştirdik. Sayfanın en altına geliyoruz. Burada karşımıza iki tane platform çıkıyor. Bir tanesi LFI platformu, yani satın almış olduğunuz cihazı, üretimlerinizi, günlük pasif gelirlerinizi yukarıda görmüş olduğunuz LFI bölümünden takip ediyoruz. İşin network marketing kısmı, organizasyonlarınızı, soy ağacınızı ise hemen aşağıda bulunan The Blockchain Era bölümünden buluyorsunuz arkadaşlar. Yapmanız gereken şey The Blockchain Era bölümünün aşağısında sizde muhtemelen mavi olarak başka bir şey yazacaktır. Onu bir defa tıklayın, aktifleştirin. Daha sonrasında login olacaktır. Login butonuna tıklıyorsunuz. Sayfanız açıldıktan sonra böyle bir uyarıyla karşılaşacaksınız. Burada arkadaşlar yapmanız gereken buradaki butona tıklayarak aktif etmeniz. Daha sonrasında close butonuna basıyoruz. Tüm ekibinizi ve organizasyonunuzu takip edebileceğiniz back office bölümü burasıdır arkadaşlar. Sayfayı aşağı kaydırdığınızda burada hangi kariyerde olduğunuzu görüyorsunuz. Yine üst tarafa çıktığımızda burada dünya çapındaki yeni kayıt olan kişilerin bilgilerini bizlerle paylaşıyorlar. Sayfayı biraz daha aşağı indirelim. Burada toplam yapmış olduğunuz ciroları görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi organizasyonlarınızın yapmış olduğu her şeyi buradan anlık olarak takibini gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Yine sayfamızın en üst sağ köşesinde bulunan menüye tıklayarak da detaylı bir şekilde burada incelemenizi gerçekleştirebilirsiniz. Community yazan bölüm arkadaşlar sizin organizasyonunuzdaki olan kişileri gösterir. Burada toplamda gördüğünüz gibi organizasyonunuzun büyüklüğü, kaç tane first line aldığınız, ekibinizin toplam cirosu, toplam kazanılan komisyonlar. Yine aşağı bölümde şurada görmüş olduğunuz gibi referans linkiniz mevcut. Ve biraz daha aşağı kaydırdığınızda dünya çapında globalde şu an bu sistemde kaç tane hangi kariyerden kişiler var bunları da görebilirsiniz. Bakın mesela Director kariyerinde şu an 2156 kişi var. Şöyle şuradaki ok tuşuna basarak da aşağı indirerek diğer kariyerlerde kaç kişi olduğunu da görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi mesela 4. kariyer olan Executive Director'da 382 kişi mevcut. Premier Director'da şu an 192 kişi var. Böyle sayfayı aşağı kaydırdıkça diğer kariyerlerde görebilirsiniz. Bakın ben bu videoyu yaptığımda şu an Senior Ambassador kariyerinde olan 23 kişi var. Chief Ambassador kariyerinde ise 4 kişi var. Bakın bir sonraki yüksek kariyerlerde şu an hiç kimse yok. Daha işin çok ama çok başındayız. Herkese yüksek kariyerlere gelmek nasip olsun diyorum. Soy ağacınızı görmek isterseniz arkadaşlar Your Tree Members yazan bölümde gördüğünüz gibi Tree View bölümü var. Buraya tıklıyoruz. Daha sonrasında sayfayı aşağı kaydırdığınızda arkadaşlar burada organizasyonunuzu görebilirsiniz. Şimdi tekrar menü bölümüne tıklıyorum. Buradan referral bölümü var. Oraya tıklıyoruz. Tabii ki işinizi büyütmek istiyorsanız arkadaşlar yapmanız gereken şey buradaki referans linklerinizi çevrenizdeki sevdiğiniz, güvendiğiniz insanlara paylaşmak. Böylelikle hem bu fırsattan onlar da faydalanabilirler. Win-win situation arkadaşlar. Siz kazandıkça onlar da kazanacaktır otomatik olarak. Buradan da referans linkinizi dilerseniz kopyalayabilirsiniz. Tekrar menüye tıklıyorum. Rank bölümü var arkadaşlar. Buraya tıklayarak da organizasyonunuzu şu an ne kadar ciro yaptığınızı vesaire hepsini tek tek görebilirsiniz. Hatta burada kurallar da var. Overview bölümüne tıkladığınızda hangi kariyerde şu an olduğunuzu ve bunun şartları nelerdir hepsini bizlere gösteriyor ve ne kadar kalmış bu şartlara bizlere bunların detaylarını gösteriyor arkadaşlar. Tekrar menüye tıklayıp buradan Rules bölümüne tıkladığınızda kuralları bize gösteriyor. Dilerseniz bunları da bütün kariyerlerde kuralları, şartları nedir hepsinin detaylı bir şekilde burada inceleyebilirsiniz. Tekrar menüye tıklayacağım. Turnover bonus'a da tıkladığınızda ekibinizin toplamda yapmış olduğu ciro nedir? Buradan da hepsini aşama aşama görüp takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar menüye tıklayalım. Burada Commission Wallet bölümü var. Buraya tıkladığınızda ise kazanmış olduğunuz Euro komisyonlarınızı direkt buradan takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki hesabınızın KYC'sini yapmanız gerekiyor ki burada çekim isteklerinizi vesaire gönderim işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Bütün detaylarıyla, şeffaflığıyla kazançlarınızı da buradan takip edebiliyorsunuz. Tekrar menüye tıklayalım. En aşağıya doğru geldiğimizde burada Pools bölümü var. Pools kariyerler var arkadaşlar. Fast Start, Senior Ambassador kariyerinin havuzu, Chief Ambassador'ın havuzu ve General Ambassador'ın havuzları var. Bu havuzlarda neler, ne kadar komisyonlar dağılmış vesaire hepsini tek tek inceleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada kaç gün kalmış? 89 gün kalmış. 89 gün sonra burada ilk kariyer bonusları, havuzlarının bonusları paylaşımları yapılacak. Bildiğiniz üzere her 90 günde bir bunlar hesaplanarak burada dağıtım işlemleri gerçekleşiyor olacak. Tekrar menüye tıklayarak buradan dashboard'u seçiyorum ve ana sayfamıza tekrar geri dönüş yapıyorum. Arkadaşlar sizlere back office'imizi detaylı bir şekilde tanıttım. İleriki dönemlerde komisyonlarımızı nasıl çekebiliyoruz, kazançlar nasıl yatıyor vesaire hepsinin tüm ayrıntılı videolarını yapacağım. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere, hoşçakalın.